Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Minecraft görevi yap bölüm ikiye hoş geldiniz. Bu seride arkadaşlar önünüzde gördüğünüz çarkı çeviriyorum, hatta çevireyim. Ve bu çarkta çıkan şeyi yapıyorum. Bakalım ne çıkacak. Şu an göremiyoruz tabii, bakalım ne çıkacak. Ne? Orman kur, en az yirmi ağaç. Belki de en basit şeylerden biri olabilir orman kurmak. Kuralım o zaman, zaten biz normal Survivor serisinde de yaptık bunu. Hadi o zaman oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik gördüğünüzde gibi. Şimdi arkadaşlar ilk olarak biraz odun keserek başlayalım. Çünkü bize odun lazım. Saplingleri ya da sapling toplayacağız. Bir de saplinglerin yani e, fidanların hızlı yetişmesi için kemik lazım bize. Onun için de kılıç yapıp iskelet keseceğiz. Bir de ben yani ormanımızın çevresini bir duvar öreceğim. Yani bizim ormanımızın olduğu belli olsun diye. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Onu da söyleyeyim bari ben. Sonra bir tane böyle kazma yapacağız. Yap bir tane balta. Hadi bakalım şimdi ağaçları kıralım. Saplingler düşsün. Bu arada arkadaşlar bu, bu sefer yani farklılık olsun dedim. Daha önce birinci bölümünü çektiğim olan görevi yap serisinin ikincisini çekmek istedim. Yani seriyi beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz. Bir de ilk bölümdeki görev bence bana sorarsanız daha zordu. yüz tane sandık yaptık ya. yüz çarpı sekiz, sekiz yüz adet bakın tahta topladık. Yani tabii biz şey bulmasak, köy bulmasak yani onu yapmamız zordu ha. Köy bulduk, çok rahatladık cidden. Böyle ben hiç sapling toplamıyorum, direkt ağacı kesiyorum gidiyorum. Bir sapling lazım en azından şu an. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya koy, ocak yap. Ocağı da buraya koy, yemeği pişir. Şöyle sakin sakin yürüyorum. İskeletler, ha, bir tane var. X Creeper yenmemiz lazım ama. Tam patladı, daha iyi.
Şöyle, nasıl sıksın be? Nasıl sıksana ya? Sıkmıyor iskeletler buna ya. Son bir sıkıp da dört tane oldular lan. Birden dört oldular. Neyse. Bu bizim üstümüze gelir. Ha, burada da var. İskeletler bayağı fazla bastı. İlk başta üstümüze gelirdi de şimdi kötü oldu. Ölüyoruz. Envanteri koruyu mu açsak derken. Burada envanteri koruyu açalım bence. Çünkü hani, hani biz burada şey yapmıyoruz ki Survivor. Ben o malzemeleri Creative'den de alayım bence çünkü video bu uzar yani. Hiç uzamasın. Hadi bulmaya çalışayım biraz. Ne haber Creeper? Hiç buralardan geçmedik ki biz yanlış tarafa gittik ya. Tamam ben otuz odun, iki kemik falan filan alayım onları. Tamam bize bunlar yeter, gerisi he, kemik önemli, bir de gerisi önemli değil derken durun bir dakika, nasıl önemli değil gerisi? Az önce ben bize en lazım olan şey önemli değil dedim ya. Sapling olmadan nasıl yapacağız ormanı acaba? Sapling alacağız bir de. on üç adet. on iki olsun, tamam. Tamam, yaklaşık olarak bunlar vardı. Ötekiler önemli değil. Hayatta kalmaya yardım aldım. Hadi bakalım devam. Sonra kemik tozu gördüm demin. Yani iskelet. <laughs> Kemik tozu derken yani iskelet gördüm. Sonra ben onları ama kemik tozu olarak görüyorum. on dört tamam. Şimdi bir kemik tozunu öldürelim. Creeper'a dönüşmüş. Şaka maka Creeper'a dönüşmüş ya kemik tozu. on sekiz hadi. on dokuz hadi on dokuz ol, on dokuz. on dokuzumuz yok mu ya? Hadi cidden orası çıkmıyor ha. on dokuza kaldık. Creeper'da patladı derken iki tane var orada. Tamam, iyi ki Creeper patlamış da oraya baktık. Creeper patlaması oraya bakmayacaktık. Şimdi bir boşluk alan bulacağız şöyle dümdüz. Neyse ya, buradan daha iyi bir alan bulabiliriz. An itibariyle bulduk bile zaten.
Şöyle iniyorum. Açlıktan öleceğiz. Neyse az bir işimiz kaldı zaten. Bu alanda yapıyorum. Şöyle bir tane buraya bir, iki, üçe üç bırak. Böyle yap da. Arkadaşlar öldüm demin. <laughs> Niye gülüyorum diye sormayın. Ben de bilmiyorum. Ormanın etrafını çevreledik. Yani bence çevrelememiz bile yeterli. Ondan da ben yani böyle bitirmek istiyorum videoyu. Çünkü hani bir daha buraya bulacağım da yani ben bulacağım illa ki buraya kapak fotoğrafı için ama yani şu an yani daha oynayasım gelmedi açıkçası yani. Böyle ölünce. Ondan da bu video böyle olsun. Zaten biz ormanı yapmıştık. Biz fazlasını yapmaya çalıştık. Neyse yapamadık. Yani tamamlayacaktık, yapamadık. İskelet öldürdü bizi. Neyse yani videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.